Dostlarım günaydın. Şu an sizi peçetenin üzerine koydum. Burada birazcık dengesiz bir dur. Bir dakika. Heh, tamam neyse oldu. Neyse dostlarım günaydın. Bugün tarihlerden üç, üç Aralık e, Cuma günü. Yine bir kütüphaneli ders çalışmalı bir vloguma hoş geldiniz. Şimdi hazırlanırken birazcık sizinle konuşayım dedim. E, bildiğiniz üzere benim iki haftadır sınavlarım var. Bu hafta da var, önümüzdeki hafta da var ve sonra sona eriyor. Ben de sınav haftalarında benim doğru dürüst bir vlog çekemediğim için hani sınav, hani ders çalıştığım vloglarımı çekeyim dedim. Hani çünkü siz de motive olduğunuzu söylüyormuşsunuz, bilmiyorum öyle ama ama biriniz bile motive ediyorsam ne mutlu bana. Yine bugün hayatım kütüphanede olacak. Kütüphanede yatıp kalkabilirim. Çünkü yarın değil, pazar günü Medeni Usul sınavım var. Medeni Usul Hukuk sınavım var. Ve gerçekten en korktuğum sınav şu an benim Medeni Usul Hukuku. Çünkü bundan önceki hafta idare hukuku ve ne vardı? Ticaret hukuku vardı ama idare hani çok konu yok gibi gözüküyordu. Yok, yoktu gerçekten. E, ticaretin derslerini düzenli izlemiştim. Ama medeni usulün derslerini ne düzenli izledim ve çok fazla konu var gibi hissediyorum. Ama rahatlatan konu beni şu şu anda test. Ama testte de rahatlatmayan konu şu. Ay çok garip konuştum. Testte de rahatlatmayan konu şu. Birden fazla doğru seçenek oluyor. Yani hani iki üç şık bile doğru olabiliyor bazen. O sıkıntı birazcık. Ama işte hep diyorum yani gözüm şu anda yükseklerde değil. Geçer not alayım yeter. Şimdi işte Berfin alacak bizi. Biz Starbucks'a uğrayacağız burada çünkü Beyza'nın bedava kahve hakkı varmış ve bugün son günüymüş. Sonra okula geçeceğim. Okulda annem gelecek bir yer. Allah'ım çok mutluyum. Annemi göreceğim uzaktan da olsa. Çünkü annemi iki küsur, üç haftadır ne, ne zaman gördüm annemi en son ya? Bayağı oldu. Ki biliyorsunuz ben genelde her hafta sonu eve, aileme dönerim. Çünkü özlüyorum ailemi. Onları göremiyorum kaç gündür. O yüzden annem de İstanbul Havalimanı'na gelmişti bir şey bırakmaya. Dedim ki gelmişken yakın İstanbul Havalimanı Koç'a yarım saat falan. Dedim gelmişken bana da uğra bari. Bir görüşelim seninle. Annem tamam dedi. Oysa ki gelmez normalde. Neyse gelecek şimdi onunla buluşacağım. Şimdi hazırlanıp çıkıyorum. Bu arada vloglarım çok aynı oldu. Ne bileyim giriş sahneleri bilmem her şey çok aynı. Biliyorum yani siz de sıkılmış olabilirsiniz belki ama gerçekten bu aralar yani aynısı her şey. Ama bence ders vloglarını seviyorsunuz siz. Sıkıldınız mı bilmiyorum. Bunun cevabını sizden bekliyorum.
Dostlarım selam. Şu an şurada Berfin var, şurada Burak var ve bugün konuk bir oyuncu var yanımda. Gel. Kardeşim buraya geldi. Beraber kütüphanede ders çalışıyoruz. İşte yemek yedik. Şimdi okulda kış bahçesinin açık alanında birazcık hava alıyoruz. Çok sıkıldım. Nasılsınız arkadaşlar?
Derdo.
Nerede olsun?
Çok derdoyum ya.
Son iki gündür Derdo'yuz, yapacak bir şey yok.
İş abi dön de gö- çıkalım.
Yorulduk artık.
Medeni usul sınavımız var, ona çalışıyoruz. Şu anda moladayız, yemek molası. Birazdan, aynen birazdan kütüpe gidip ders çalışacağız.
Ama bayağı yorulduk artık.
Bu şekilde.
Dostlarım günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Ve ev o kadar sıcak ki kalorifer de açık değil, hiçbir şey açık değil. Ölüyorum sıcaktan. Yani Emir'i dövmem az kaldı. Hadi Emir, hadi Emir, hadi Emir demekten. Emir hadi. Ee, saat şu anda ikiye yakın. Bir dakika, çantamı kapıyorum şu anda. Bir dakika. Bir saniye. Ve kapattım. Heh. Saat şu anda iki küsüre gibi bir şey. Ee, shuttle'a bin, shuttle'a bineceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Emir misafirim benim oldu dün gece. Minibüse bineceğiz ya da taksiye, ne bileyim ne bulursak onda bineceğiz. Ve okula gidip ders çalışacağız. Emir de on ikinci sınıf olduğu için Emir sana aldım maske. Emir de biliyorsunuz ki on ikinci sınıf, bilmiyorsanız da Emir on ikinci sınıf oldu şu anda ve üniversite sınavına hazırlanıyor. Ve hedefleri de yüksek olduğu için çok çalışması gerekiyor. O yüzden dedi ki abla hafta sonu geleyim. Ay, şimdi bir dakika, aynen ayakkabımı giyecek sizinle konuşacağım için. Bu evin bir sıkıntısı var, çekeceğimiz yok. Heh, neyse. Dedi ki Emir de abla dedi. Dün şöyle oldu hatta. Annem bu İstanbul Havalimanı'na geldi bir şey bırakmaya. Sonra dedi keşke Emir'i de getirseydim. Sıkıldı çocuk kaç gündür evde dedi. Ben dedim ki keşke getirseydim. Sonra arayalım gelir belki dedi. Sonra dedim ki aradım Emir'i. Gel dedim. Ben de kalırsın. Hem kafan dağılmış olur. Hem de benim zaten ders, ders çalışmak zorundayım. Sınavlarım var. O da dedi ki tamam geliyorum. Sonra geldi. Dün dört gibi falan geldi. on ikiye kadar kütüphanedeydik. Yani tabii ki de full aralıksız ders çalışmadık ama güzel çalıştık. Sonra gece bizim koçlar olarak bir koçlar olarak değil de arkadaş grubunda bir klasiğim var. Gece çorbacıya gidiyoruz hep. Ay yoruldum. Emir'i de çorbacıya götürdük. Uyuduk sonra işte uyandık şimdi. Kütüphaneye doğru yoldayız. Emir hazırlan hadi. Döveceğim arkadaşlar ben bu çocuğu. Vallahi döveceğim. Hadi.
Montum nerede ya?
Montun benim odamda galiba. Benim odamda arkaya asmışsın. Şimdi çıkıyoruz.
Dostlar selam. Saat şu anda on bir buçuk ama akşam. on bir buçuk şu anda yine kahve yapacağım maalesef ki. Çünkü şöyle bir sıkıntımız var. Ay gözüküyor mu? Heh. Dersim asla yetişmiyor yani. Şu an gerçekten tam böyle bir mental çöküşün ardından kameramı açtım. Da annemi aradım. iki saattir ağlıyorum. Belki tipimden anlaşılır. Ama ne diyorum ben ilk günkü, ilk günden beri vlog çekerken yani gerçekten olanı yansıtıyorum. Çünkü vloglara bakarsanız belki hayatım şu anda çok güzel gözüküyor. Yani hayatım çok şükür güzel ama bu aralar böyle işte dersler çok yordu beni. Siz de farkındasınızdır belki. Sürekli ders vlogu çekiyorum. Yine böyle cildim bu aralar çok bozuldu ve iki kez Roaccutane kullanmama rağmen bozuldu. Geçen gün doktora gittim ya. Doktorum da gerçekten çok bilgili bir doktor. Dedi ki yani üçüncüye kullan Roaccutane ya da böyle başka bir ilaç verdi ama o ilaç gördüğünüz gibi hiçbir etki etmedi. O yüzden şimdi yine doktora gideceğim ve muhtemelen üçüncü kez Roaccutane kullanacağım. Artık gerçekten Roaccutane kullanmaktan da bıktım. Öyle bir de belki hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama irritable bağırsak sendromu, cartçu'da tam olarak ne olduğunu bilmediğimiz bir hastalığım vardı karnımda. O da hala devam ediyor. Bir sürü ne bileyim testler yapılıyor, doktora gidiyorum falan. Ama hiçbir çözüm bulunamaması gerçekten artık bir yerden sonra sabrımı çok tüketti. Yine sınavlar, yine hala, hala ağlayacağım gerçekten. Sınavlar öyle. Gerçekten bu aralar çok yoruldum. Neyse yarın yani muhtemelen bu gece sabahlayacağım ya da böyle ne bileyim dörde beşe kadar otur uy- çalışacağım. Sonra uyuyacağım. onda kalkacağım. Bir daha çalışacağım. Sınavım yarın saat altıda. Şimdi kahve yapıyorum kendime. on iki gibi. Ben sizi şöyle alayım da sesten rahatsız olmayın. Şu an saat işte on bir buçuk. on iki gibi okula gideceğim tekrardan. Alperen, ben, arkadaşlarım işte Berfin, Ahmet falan. Hepsini tanıyorsunuz diğer vloglarımdan. Tanımıyorsanız da tanıştırırım size. Onlarla tekrar yapacağız. Sonra eve geri geleceğim. Emir de şu an okulda kardeşim. Onu alacağım kütüphaneden. O kütüphane ders çalışıyor şu anda. Neyse eve geri geleceğim. Sabaha kadar ders çalışacağım. Yani gerçekten vize haftası bu sefer bir tokat. Yani vize haftası tokatlamadı aslında. Böyle işte karnımın ağrısının hiç geçmemesi, ne bileyim suratımın böyle olması, medeni usul konularının asla yetişmemesi falan beni çok yordu. Ama çözeceğiz yani. Bakıyorum yani geçen yılki videolarıma, geçen yıl bugün atıyorum. Bir şey üzgünüm. Yani şu an hatırlamıyorum bile yani o konuları. Muhtemelen seni... E bir de şeye baktım geçen gün. Onu yine çekeceğim. iki bin yirmi bir hedeflerimi çektiğim bir video var. Dedim aferin kız, hedeflerini gerçekleştirmişsin gerçekten. Yani yapabildiğim kadarını yapmışım. O yüzden kendime bir gururlandım. Neyse böyle bir yıl önceki videolarıma bakıyorum. Böyle hayatımda çok şey değişmiş ve çok büyümüşüm. Çok olgunlaşmışım.
O yüzden muhtemelen bir yıl sonra bu videolarıma bakıp yine vize haftasından dolayı ağlayabilirim ama diyeceğim ki aferin Beyrem, ne çok şey atlatmışsın. Neyse. Bunlar da gerçekten çok şükür çok küçük dertler ama böyle o anda insanı yoruyor. Neyse çok konuşmadan kapıyorum. Şimdi işte bilgisayarım var. Ders dinleyeceğim. Sonra yarım saat sonra okula geçeceğim. Ve okula böyle kombin pijamamla geçeceğim. Yani inanın hiç umurumda değil.
Olmaz.
Dur Alperen.
Yolunuza bak. Çıkıyor muyum?
Heh, şimdi çıkıyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Tek, tekrar girmemize gerek var mı?
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Şu an saat kimin telefonu? Ahmet senin telefonu galiba.
Evet.
Bir mi?
Saat şu anda bir yani.
Bir bir geçiyor.
Biri bir geçiyor.
Birisi İrem Yılmaz'ı düşünüyor. Acaba kim?
Allah Allah. Kim acaba?
Aa.
Neyse, e, okula geldik şu anda. Böyle mahzen diye adlandırdığımız bir sınıftayız. Çünkü bir tek cam şurada var diye buraya biz mahzen diyoruz. Medeni usul tekrarı yapacağız inşallah. Saat bir. Bakalım kaçta bitecek bilmiyorum. Herkes çok rahat sınavla alakalı ama ben hiç değilim. O yüzden.
Ben hiç değilim.
Paşam.
Her,
Kim rahat?
Kim o rahat olan?
herkes test diye çok rahat.
Aga, yarın akşam da konuşalım.
Aynen. Yarın sınav sonrası sizi güncelleyeceğim.
Yarısı söyle.
Ama şu an birçok kişi şeyi bilmiyor. Sınavda birden fazla doğru cevap oldu. Hani testte.
Aynen.
Medeni de quiz yapıyordu ya.
Acaba ne oldu?
Evet. Onun gibi. Hani sınav test ama hani testte birden fazla doğru cevap oluyor.
Değil mi yani?
Zaten sıkıntı biraz. Ben hep diyorum geçsem yeter yani, fazlasında gözüm yok. Ama Ahmet Fevzi, bir dakika size göstereyim Ahmet Fevzi'nin şovunu. <laughs> Hadi hadi göster.
Değil mi?
Yap.
Yap bakalım arkadaşlar. Nasıl medeni usul çalışıyorsun?
<laughs> Yap. Bakın yogacı.
Yok acımı.
Uuu.
Komik olmaz.
Çok komik olurdu işte.
Ahmet, clickbait için düşer misin? <laughs> Bir çeneni kırar mısın?
Aynen.
Mümkün mü?
Fitness yaparken sakatlandım.
Clickbait ne?
Yani tıklanması için daha fazla.
Ha.
Hani Ahmet Fevzi düştü, çenesini kırdı.
Dur şunu da yapayım. Ahmet Fevzi havada yürüdü.
Oo. Arkadaşım havada yürüdü. Çok tehlikeli oldu.
Bak bak. Şimdi ben yapacağım, bekle. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Ahmet'le aramızdaki fark kadar.
Ama o iki adım atabiliyor sadece.
Aynen, benim boyum kısa oldu.
<laughs> Aynen kanka, kesin o yüzden.
Hazır mısın?
Hazırım.
Düşersem çok üzülürüm.
<laughs> Click.
Ben senden öğrendim bu hareketi.
Ben öğrettim
Hadi.
Teşekkür ederim. Yani.
Bak şimdi.
Oo.
Vay. <laughs> Bitti. Bu kadar. İşte böyle ders çalışmayın siz bizim gibi.
İrem, ben senin sodanı içtim. Burada tekte tak diye açtım. Ama nar suyunu içmedim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Saat şu anda kaç? Saat şu anda.
Abi bir A M F, iki de
Saat şu an bakalım.
Aa, ışık yapsana böyle.
dördü yirmi geçiyor.
Işık yapsana azıcık bize.
iki de
Elif açayım mı gerçekten fener?
Aynen, flash'ın varsa açsana.
Açacağım.
YouTube için her şey.
Sana şöyle alttan kötü bir ışık versem.
Oo, sinematik.
Ne, ne yaptık? Verim aldın mı?
Aldım ama şöyle bir sıkıntı var. Son konuları kendim çalışmadığım için ben benim çalışma öğrenme şeyim yazarak çalışma.
Biraz da verim almadım. Aynen. Ye- Onlara da tut.
Kimlere ha?
Arkadaşlarımıza.
Benim çalışma tarzım yazarak olduğu için yazmadığım konuları daha tam algılayamadım.
Aga nasıl ışıkçıyım? Verdim ışığı.
Çok iyi.
Vay.
Çok iyi. Daha demin çok garip fotoğraflar çekildik ama yani çok garip. Şu an sen gözüküyorsun. Cemil de gözüküyor. Emir gözükmüyorsun.
Ben gör girdim az önce ya.
Emir gel.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir daha gir.
Hava çok soğuk. Duman o yüzden çıkıyor.
Evet.
Ben girdim, yeter bu kadar.
<laughs> Ha ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim dedin.
Kar mı yağıyor ne oluyor?
Kara benziyor.
O kadar soğuk değil.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Ya. Ya. Ben...
Böyle de demezsin ya.
Evet böyle demezsin ya.
Saat dört yirmi iki.
Biraz influential ol ya.
Karanlığın yolcusuyuz.
Oo.
Abi ne oluyor ki? Alaka.
Saat gözükmedi.
Aynen.
Neyse yani.
Ana telefonuma flash açmışım.
Arkadaşlar. Cemil'cim.
Evet.
Nasılsın?
Hiç iyi değilim. Yaklaşık on saat, on dört saat sonra sınavımız var.
Aa çok kötü.
Aa, aynı mekandayız.
Aynı mekandayız.
Aynen.
Buradayız.
Direkt şu arkamızdaki yukarıda sınıf var. Orada sınavımız var. Ben burada mı S G K M'de mi?
Abi siz aynı sınıfta
S G K M'de.
Burada burada.
normal derslerde?
Engze ellide.
E,
C elli mi? Onu bile bilmiyorum işte. O kadar uzağım.
Demek ki eşya S G K M'de.
Ha.
O da Engze ellide de neyse.
Kanka <laughs> bir olmaz.
Bozmayayım diyorum ama <laughs> şey yapmıyorsun.
Bozdun. Ama şimdi Alperen Türkiye kırk birincisi olarak sen beni bozmayacaksın da kim bozacak beni?
Ya şov yapma. Doğru, doğru evet.
Ya beni başka kim bozsun?
Emir bozabilir seni ya.
Emir inşallah seneye bozar.
Nasıl ya? iki yüz değil miydi?
kırk bir.
Sen ne diyorsun ya?
Türkiye kırk birincisi Alperen.
Abi doğru doğru hatırladım.
Sen Bülent Ersoy musun? Gece gece gözlük
Ya.
Tamam şimdi şey yapmayalım videoda.
Divayım.
Bu kadar mütevazı olmana
Nazar.
Sınav öncesi nazar değer.
gerek yok. Tamam. Ama bunu video sınav sonrası koyacağım.
Neyse.
O zaman değmez.
<laughs> O zaman kırk birinciyim.
O zaman doğru.
Yorulduk.
Abi biraz.
Hadi kapanışı bugün sen yap, yarın sabah açarım bir daha.
Hadi gidelim. Neresinde kapatıyoruz? Dur kapatacağım.
Kanka. Heh. Diyorlar arkadaşlar şu anda saat on yedi elli beş.
Hazır mısın?
Hiç hazır değilim.
Hazırsın.
Hiç değilim.
Hazırsın.
Hiç değilim kanka.
Hazırsın.
Sen hazır mısın?
Ben çok hazırım.
Ben tokatlayacaksın var ya.
Çak neyse şey konuşmayalım şimdi.
Yok çaka, çakacaksın çak.
Pub public bir videoda konuşmayalım.
Çakacaksın çakacaksın. Şu an artık ağzımızın bozulması çok normal. Kaç saattir aralıksız çalışıyoruz Musul?
Aralıksız çalışmıyoruz, şov yapma.
Tam aralıksız çalışmıyoruz da kaç saattir şu mahzendeyiz?
Dört.
kırk sekiz saattir değil mi?
kırk sekiz saattir. Demişim.
Gece doğru, gece doğru.
Ee, mahzen dediğimiz yer okulda böyle bir sınıf bulduk yer altında bayağı. Siz de gördünüz zaten.
Bir şey söyleme.
Aynen ama söylemiyorum yerini size koçlu arkadaşlarım. Çünkü bu sınıf daha tam keşfedilememiş sınıflardan da koçlu arkadaşlarım vloglarımı izliyor mudur bilmiyorum.
Ben izliyorum.
İzliyorsanız valla kendim varsın diye izliyorsun.
Sen Havada izliyor musun?
Ben hepsini izliyorum ya.
Ya.
Bildirimleri bile açtım ben ya. Ben iyi bir takipçiyim.
Ya. Ya. Annem bile izlemiyor tüm videolarımı. Arkadaşlar sınava giriyoruz. Çok korkuyorum ama dediğim gibi hep geçecek not alayım yeter. Şimdi insanların içine kapı çıkarız, kapıyorum size. Arkadaşlar selam, videonun kapanışını yapmadım. Dün en son Medeni Usul'e giriyorken konuştuk. Medeni Usul'den çıkalı bir gün... Ay, telefon düşecek buradan, ben alayım. Medeni Usul'den çıkalı bir gün oldu. Benim sınavım bayağı kötü geçti. Yani kötü... Yani şimdi kötü geçti diyeceğim falan. Gerçekten kötü geçti yani, yalan değil. Bu arada size bir önceki videomda ticaret sınavına girdiğimizi görmüştünüz. Ticaretimiz açıklandı. İlk sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeyim?
Ben altmış iki aldım.
Ben de altmış aldım. Yani beklentim zaten bu notlarda almaktı.
Daha hayır ama bir şey söyleyeceğim. Mesela altmış iki ya daha yüksek alabileceğimiz bir sınavdı. O yüzden modumuz bir tık düştü ama
Biz bu eve bakıyorduk. Şu, şu an burada eskiden baktığım bir ev gördüm de ah, böyle şey gibi deprem öncesi.
harabe.
Aynen. Neyse daha iyi bekliyorduk. Evet, çünkü bir de sınavın sınıf ortalaması falan iyi.
Daha çok evet iyi.
Ve doksanlar seksenler çok fazla var. Ama çok şükür en azından kalır not almadık. Benim medeni usulüm birazcık kötüydü o yüzden. O yüzden ya. Neyse o yüzden birazcık moralim bozuldu medeni usulüm kötü diye. Sonra Bersun dün medeni usulden sonra yanıma geldi. Benle kaldı. Şimdi gidiyoruz bir sonraki sınavımıza çalışmaya. Bu cumartesi eşya hukukum.
Çalışıyoruz.
Neyse dostlar, işte şimdi benzin aldık.
Benzin aldım.
Bir sonraki sınavımıza çalışmak için gidiyoruz.
Okula doğru gidiyoruz.
Bu videoyu da şöyle alttan açacağım.
Şey şey.
Bu videoyu da şimdi kapıyorum. Bir sonraki eşya sınavımda vloglasam mı bilmiyorum. Bunu birazcık...
Ama yani eşyalı vloglarken şunu düşün. Çok kan, ter ve gözyaşı bulunabilir yani.
O zaman bunu direkt takipçilerime soralım. Eşya hukukunda vlogunu iz- istiyor musunuz? Çünkü üç tane üst üste sınav vlogu atmak çok istemiyorum ama siz istiyorsanız canım feda.
Ama bir şey söyleyeceğim. Eşyaya böyle çarşamba gününden itibaren tekrara başlamalı bir çalışma olacak.
Başlayayım. Evet.
Böyle ya bizi ne bekliyor, biz ne yapacağız? Ben gerçekten merak içerisindeyim. Ve korkuyorum da.
Evet ben arkadaşlar yani sıkıntı. En korktuğumuz sınav bizim eşyaydı.
Ve hukuk fakültesinin bizim okulda sanırım en zor sınavı da eşya falan diyorlar. Ceza, ceza özel genel eşya.
En zor eşya mıymış?
Bu üçü çok zor diyorlar. Ya, ama Alperen Hoca gerçekten çok zorluyormuş. Benim Alperen Hoca bu arada advisor hocam. Çok tatlı bir adam ama
Advisor da şey demek, okulda hani sizinle ilgilenen hocalara advisor deniyor. Her hocanın böyle sekiz dokuz öğrencisi oluyor. Onlar da bizim advisor'ımız oluyor. Neyse o zaman size bırakıyorum şeyi. Bunu da vloglayayım mı, eşyayı da vloglamayayım mı siz söyleyin. İşte eş, eşyayı da vloglayayım mı vloglamayayım mı?
vlog yapıp yapılmayacağını.
Sizi şimdi kapıyorum. Görüşürüz.